Zombie Apocalypse.
Önümüzde dörtlü var, dörtlü. Onlar bizi valla
Yok arkada.
Abi sağ
kuş lastiğiyle avlar onlar bizi.
Osman hemen hızlı bir şekilde kimsenin olmadığı yere dal.
C'ye
C'ye C'ye.
Git git git. C C C C C.
süzülüyorum ben. C'ye süzülüyorum.
Aynen.
Yol kenarına süzülüyorum.
Onlar yetişeme.
Biz oraya geliyoruz da.
Altımızdaki geliyor.
Gelsin onun amına vuruk da.
Aa. Hemen geldi ha.
Çatıyı
Havada ölmemiz yok.
Yok.
indirelim lan.
Kuleyin o sol yol kenarını aldılar. Ahmet abi yol kenarı dört.
Tamam, çatıdayım.
Abi çok pis kastı lan lan. Abo.
Ula ula ula. Adamla aynı bir.
Adam geldi. Osman. Tam bir silah ver amına koyayım senin ver.
Beyler önce benim burayı mı temizlesek?
Bitir bitir. Silah yok ki.
La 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 la.
Gel abi gel gel. Beyler.
Abi adam adamda A K var ya.
Çok iyi, hadi devam. Burada bir can toparlayak.
Lan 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 yapma lan. Beyler. Hızlı gel.
Tutman lazım, tutman lazım, tutman lazım.
Abo.
Tut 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 tut.
Çocuğu ya. Ananı satayım.
Teo bu sefer de Ali gitti.
Ali abi duvarın dibine gelsene ya.
Oo, Ali kekliğe bak.
Bak sizi niye vurmuyor?
Aa bak ben de bayılttım.
Oo.
İki.
Bu bizon neymiş la?
Abi işte.
Vurdum iki tane vurdum ha.
Ben de vurdum ben de. Berat geliyor ha. Hemen Osman'ı kaldır.
Bombanız varsa vur.
Geliyor. Siz çatışın.
Geldi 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 geldi.
Siz çatışın, beni bırak. Hah. Biriniz bitirin onu, biriniz ben tutun. Bitir bitir bitir.
Oha oha kulede. O ölür o ölür o ölür. Ona bir daha vurdum.
Öldü o, öldü. Var var al.
Beş tane kaldı.
Al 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 yirmi beş bıraktım.
Arka taraf yavaş yavaş gelecek ha, size söyleyeyim.
He aynen.
He ya.
Aa, en altta en altta.
Geliyor, indi indi indi.
Bize bakıyor.
Sağında ağaç var. Sağında ağaç var. Onun arkasına geçsene.
Ferhat ben sen bayılttın diye açığa çıktım ha. Meğer adam seni bayıltmış. on iki tane mermim kaldı U M P.
Ya üçünüz rushlasanız ne olur? Arka, arka gelse duymazsınız ha.
Sanki açıkta nasıl rushlayak?
Bende şey... Bende hiçbir şey yok.
Geri yukarı mı çıktı o?
İçi...
Ya sağda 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 sağda.
Tamam.
Tamam hadi. Hadi yolumuza bakalım.
Ben ya
Aldım onları aldım. Onları aldım kanki. Vallahi burada üç kişi aldım Ferhat. iki mi üç kişi?
İki ben aldım zaten.
Burada da malzeme yok.
yedi altmış iki lazım.
Ya adam ya adamlara güzel bir pusu kuracağız ya da burada bağıra bağıra öleceğiz.
Hiç şunların bayıltın lootuna baksana Ahmet.
Ferhat yedi altmış iki var mı biraz?
Umutuna bakma aklımda da. Bunda da bir şey yok ki, bizonla atıyordu o da.
Ya S K S'den iyidir amına biz o.
Yo, S K S adamın dibi. Dur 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 dur, şurada loot yapmam lazım.
Şu yol alt C'ye ben bakmam lazım ya.
Geldi bot var bak böyle bot Ahmet bot.
Lan.
Bak.
Abi ben benim hep hatam bu, biliyor musun? Adam ölüyor bırak ölüyor sanıyorum bırakıyorum.
Ferhat dur kanka dur dur. Hiçbir şeyimiz yok ya.
Ha.
Buna girdin mi?
Kızmayın.
Bak üst kat hiç tutlanmamış.
O Ferhat çok açıksın, çok ileridesin. Alt laboratuvara giden olmadı mı lan? Osman bizi oyna. Ha, bunlar direkt arkaya gitmiş. Ferhat bir işaret çak hele, neredeler?
Marked a location. Marked a location.
Solunda A- Ahmet abi. Gel la gel. Ben seni arıyorum ya. Biraz mermi ver bana.
Bitti mi Ferhat komple?
Watch out! Out.
Ahmet solda solda. Ya bak iki baygın yapmadınız mı? Kaldırmadan bassanıza. Ahmet bas. beş elli altın yok mu Ahmet?
Yok. Bu ne?
Oynadık mı?
Oyna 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 oyna.
Arabi geliyorum geliyorum. Arabi geliyorum. Hüseyin. Hüseyin.
Vay Hüseyin vay.
Biz. <laughs>
Hüsoş.
Burada bir kask vardı.
Beyler elinize sağlık ha.
Çıkıyor mu?
He.
İyi Rahim, görüşürüz.
Ali abi iyi geceler.
Haydi iyi geceler.
İyi geceler.
Var mı aracımız?
Yok da o tarafa gidek ya, orada buluruz inşallah.
O da birine sıkıyor. Çalma la, çalma la. Diğerini vuracaksın, vurabilecek mi?
Ali çıkmamış hala.
Araba yok. La tamam vurma ya. Tabii bitire. Oo. altmış iki bıraktım buraya bolca.
Bırakmasaydın ya.
Oo. Groza var. Aldın mı? Ha, buggy geldi. Yedi bir tane yedi. Tek başına drop'a gelmek mi varmış lan? <laughs>
At.
Adam var.
Nerede adam? Bayağı yedi benden. Hadi Osman alırsın. Geldi Toros'un orada bizim.
Watch out!
Kim öldü bizden?
Kimse ölmedi, hadi hadi.
Tamam tamam. Hı? Bilmiyorum.
Ben M yedi yüz aldım ya. La oğlum kit mi bastı? M yedi yüz ile al, attım yanlışlıkla. Bir içinden geçek hele.
Baygın bir. Durdu ha o da. Bas. Çatıda gördüm.
Kitteyim, kitteyim. Atladı. İçeri girdi geri.
Çatı çatı çatı. Evin çatısı.
Atladı.
A V M var.
Diğeri de bitti. Diğeri de bitti değil mi direkt?
Ee, o baygın kaldı zaten. Bu sonuncu. Geldi geldi.
Vallahi hiç deme lan. E, mermi yok. Şey mermi diyorum. Dürbün yok.
Gel vereyim. Al. Altı attım.
Tamam.
Hani şurada da bir baygın vardı da.
Marked a location.
Boş ver artık.
Tamam ölme.
Onların da canı sıkılmış belli. Gördüm. Şu camdaydı.
Watch out!
Onlar birbiriyle mi çatışıyor yoksa? Çatı atladı.
Çatı çatı. Atalım.
Güzel bir el atalım he. Ya herro ya merro.
Lan.
Bakamaz o. Hemen bir şöyle bir korkutmaya bir bomba.
Atladı.
Oo, bunlar gayet rahat enerji içeceği içiyor. Sen miydin?
La biri burada la. La biri zemin katta la. Şey zeminin bir üstü. Anana uğradım. Gene mi ya? Gene mi ya? Vallahi Ferhat sizden biri sandım. Bunu sizden biri sandım. Ciddi mi? Bunu bildirebiliyoruz. Bunu bildirebiliyoruz mu?
Bildirirsin.
Nasıl bildireceğim?